Tabii Cemşir Efendi kurtaramazsa pamuklar hanımın elinde kalır, kadıncağız da borcunu ödeyemez.
Aman Allah korusun.
Allah korusun ya. Ay bir başına kadın.
Ne oldu? Kurtarabildiniz mi kütlüleri?
Anca bu kadarını kurtarabildik kızım.
Ne olacak şimdi? Yetmez. Çiftliği kaybedeceğim. Oğluma verdiğim sözü tutamadım. Muzaffer'e verdiğim sözü tutamadım.
Gel.
Kızım, bu sana gelmiş.
Banka çiftliği satışa çıkartmış. İhale çarşamba günüymüş.
Alo.
Halide merhaba, nasılsın?
İyiyim Ekrem, teşekkür ederim.
Sana haber vermek istedim. Biletleri ayarladım. Çarşamba günü trenle gidiyoruz. Halide orada mısın?
Evet, evet buradayım Ekrem. O vakit çarşamba günü görüşürüz.
Pekala. Görüşürüz, hoşça kal.
Güllü, kızım.
Söyle ana.
Bu kadar sıkma kendini. Hayırlısı neyse o olur. Belki iyi biri alır çiftliği, ha?
Ne fark eder ana?
Belki çıkarmaz bizi buradan.
Ha evet. Bak bunu hiç düşünememiştim. Belki çıkarmaz. Kira verip otururuz ha?
He ya, hiçbir şey değişmez o vakit.
Sonra da ben işleri toparlayınca yolunu bulup geri alırım belki çiftliği.
Ha şöyle, gözü yüzün açık. Çıkmadık candan umut kesilmezmiş. Değil mi kızım?
Yazıyor, yazıyor. Dinç Arslan çiftliği satışa çıkarıldı. İhaleyle satılacak. Yazıyor, yazıyor.
Bana mı seslendiniz?
Evet Gülizar gel. Hemen eşyalarımı toparla.
Ha, seyahate mi çıkıyordunuz?
Evet, İstanbul'a gidiyorum.
Ha ne güzel. Hava değişimi iyi gelir şimdi size. Ne demişler? Tedbirli mekanda ferahlık vardır değil mi ama? Çok kalacak mısınız?
Bilmiyorum Gülizar. Belki de hiç dönmeyeceğim.
Anlamadım. Temelli mi gidiyorsunuz?
Öyle de denebilir. Dolayısıyla sen de artık burada kalamazsın.
Ben ne yaparım? Nereye giderim?
Orasını da ben mi düşüneceğim Gülizar? Kocaman kadınsın. Bulursun bir çaresini. Saat 2'de Ekrem beni almaya gelecek. Benim de çarşıda ufak bir işim var. Döndüğümde bavullar hazır olsun.
Halide Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Avukat Bey, ben boşanmak istiyorum. Size dilekçemi getirdim.
Demek fikrinizi değiştirdiniz.
Evet. Bu arada mahkeme süresince burada olamayacağım. Adana'dan ayrılıyorum. Adres değişikliğini ben size bildiririm.
Tabii.
Siz de mahkeme sonuçlanınca bana haber verirsiniz.
Peki.
Hayır.
Doğrusu ben de çok şaşırdım. Serap Hanım'ın maddi durumunun kötü olduğunu duymuştum. Ancak bu kadar vahim olduğunu bilmiyordum.
Açık artırma bugünmüş. Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Orta şekerli değil mi?
Sağ ol Asuman.
Hanım, bir şey soracaktım ama bugün konuştuklarınızı ben de duydum. Çiftlik satılırsa hepimiz gideceğiz, değil mi?
Daha belli değil Asuman. Bakalım çiftliğin yeni sahibiyle anlaşmaya çalışacağım. Belki gitmek zorunda kalmayabiliriz, merak etme.
İnşallah. Afiyet olsun.
Halide hazır mı?
Ben her bir şeyciğini hazırladım, toparladım eşyalarını da kendisi daha gelmedi.
Nasıl yani? Nereye gitti?
Bilmiyorum, çarşıda bir işim var dediydi de dönmedi daha.
Çok tuhaf.
Ve buyurun içeride bekleyin.
Yok hayır, ben içeri girmeyeyim. Sen eşyalarını aşağı getir, arabaya koyalım.
Peki.